Isıca yalıtılmış ortamda bulunan sıvıda çözünmeyen içi dolu ve aynı sıcaklıktaki P, R ve S cisimleri yine aynı sıcaklıktaki sıvı içerisine yavaşça bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalıyorlar. Buna göre K, L ve M cisimleri ile ilgili büyüklüklerinden hangileri eşit olabilir demiş sorumuzda. Birinci öncülde öz kütleleri demiş. Sıvıda farklı durumlarda kaldıkları için öz kütleleri ne olamaz? Eşit olamaz. Yani birinci öncülümüz yanlıştır. İkinci öncülümüzde e, kütleleri. Hepsinin kütlesi eşit olabilir. Yani kütleleri eşit olabilir. Sıvı kaldırma kuvvetleri V batan, D sıvı ve G'ler aynı olursa, yani batan hacimleri aynıysa kaldırma kuvvetleri aynı olabilir. Bu da doğrudur. Kaldırma kuvvetleri aynıysa kütleleri de ağırlıklarına eşit olacağı için e, ikinci öncülümüz de doğru olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.